Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün sizlere yeni bir sistem tanıtacağım. DOTIX e, çıkalı iki iki buçuk saat oldu. Ama normalde iki gün gösteriyor. E, tam detaylı bakmadım. Belki iki gün önce videosunu çekmiş olan olabilir. Fakat daha bize yeni e, bilgisi geldi. E, sistemi hemen hızlı bir şekilde tanıtmak istedim. Girişi çok basit zaten arkadaşlar. Direkt Doge cüzdanı ile giriş yapıyorsunuz sisteme. Bilginiz olsun. Ee, sistem bakın günlük sıfır nokta iki Doge kazandırıyor. Büyük ihtimalle yatırım yapılmadan e, çekim limitine on beş gün içinde geliniyor. Ama çekime izin verir mi orasını bilmiyorum. E, minimum yatırım miktarını söylememiş. Minimum çekim miktarını söylemiş. E, üç Doge minimum çekimi var. Zaten şimdi göstereceğim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini e, aylık olarak altı Doge e, kazanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şöyle depozit kısmı var. Depoziti dört e, coin ile kabul ediyor. Bitcoin, Doge, Ethereum, Tron. Mesela diyelim Doge ile veya Tron'la yatırım yapacaksınız. Bu şekilde söylüyor, bastığınız zaman linke e, size bir cüzdan adresi veriyor ve bu cüzdan adresine yatırmanızı söylüyor. Yatırımı yaptıktan sonra hız veriyor size. Bilginiz olsun. Referral kısmı da yüzde on birinci level'a, yüzde üç ikinci level'a ve yüzde bir birinci şey üçüncü level'a veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani on, üç ve bir şeklinde dağıtımı var. E, şu an bunda da hiç vermemiş. Yani düşün ki anlatım kısmında bile e, şu kadar hız veriyorum falan, bunlardan hiç bahsetmemiş. Bilginiz olsun. E, payout kısmını göstereyim. Yani çekim yapacağımız kısım. Bu kısımda da arkadaşlar e, şu giriş yaptığımız cüzdan üç Doge minimum çekim var. E, o yüzden bence bu sistemde on beş gün içerisinde şu üç Doge alındıktan sonra denenebilir. Yine ödeme kanıtı görürsem ben sizlere bildiririm. E, cüzdanınız yazılı olduğu için üç Doge'yi oluşturduğunda withdrawal dediğinizde hemen çekimi gerçekleştirebiliyorsunuz. E, bu konuda herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Açıkçası support var. E, denemedim çünkü gelir gelmez hemen e, tanıtmak istedim. Olmadı, dener bir iletişime geçerim.
E, gerekli bilgileri almaya çalışırım. Ona göre hareket ederiz diyorum. Sistem zaten gayet basit. Arayüzü falan temiz. Çok güzel bir sistem yapmış. E, baktığınız zaman basit gibi görünüyor ama e, gerçekten güzel. Neden beğendim onu da söyleyeyim. E, hani güzel bir açıklayıcı olmamış ama güzel bir sistem olmuş. Ha, pardon, yüzde üç demiştim, özür diliyorum. yüzde ikiymiş arkadaşlar. yüzde on, yüzde iki ve yüzde bir şeklinde yapmış. Hani çok tatlı bir e, arayüz yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci günü, fakat araştırdım biraz. E, hani bugün de aslında e, monitöre de bugün girmiş açıkçası. Daha hani iki iki buçuk saat önce e, başlamış reklamı. Çünkü baktım ona. E, günlük yüzde beş yatırımınıza göre alabilirsiniz diyor. dört yüz M H S de hız veriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sisteme Doge cüzdanıyla giriş yapılıyor. Ee, çok tatlı bir sistem. Ee, inşallah bu sistemde de kazanırız diyorum. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.